Okçular Kütahya'da buluştu. Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu Şampiyonası gerçekleştirildi. Türkiye'nin birçok ilinden Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu Yıldızlar Hezar Dinari Açık Hava Puta Türkiye Şampiyonası için ilimize gelen kemankeşler kıyasıya yarıştı. Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu Yıldızlar Hezar Dinari Açık Hava Puta Şampiyonası Kütahya Ok Meydanı Geleneksel Türk Okçuluk Tesislerinde düzenlendi. Yapılan müsabakaların ardından erkekler bireysel yarışmalarda Emir Soydan 1. Tuğra Zorbey Eker 2. ve Esat Kaan Yağcı 3. oldu. Kızlar bireysel yarışmalarında ise Berranur Söğüt 1. Ahsen Demirci 2. ve Eylül Akyüz 3. oldu. Yıldızlar takımlar kızlar Nagihan Tutuş Okçuluk Spor Kulübü 1. Akşehir Selçuklu Spor Kulübü 2. ve Okçular Vakfı Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü 3. oldu. Yıldız takımlar erkeklerde Meram Belediye Spor Kulübü 1. Akçakoca Akıncılar Ocağı Okçuluk Kulübü 2. Okçular Vakfı Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü 3. oldu. Şampiyonaya katılan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, okçuluk tesisini Kütahya'ya kazandırarak gençlere önemli bir hizmeti daha sunduklarını belirtti. Yarışmada derece alan sporcuların ve takımların madalyaları Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Geleneksel Türk Okçuluk Federasyon Başkanı Cengiz Toksöz ve yarışmaya katılan il protokolü tarafından verildi.